Değerli öğrencilerim, Cumhuriyet dönemi romanının önemli ekollerinden birisi de bireyin iç dünyasını yansıtan romanlardır. Bu romanların özelliklerinden bahsedelim, ardından yazarlarını tanıyalım. Bireyin iç dünyasını yansıtan romanlarda siyaset, ideoloji, milli meseleler yoktur. Sosyal mesele ise ikinci plandadır. Peki asıl olan nedir? Tabii ki bireyin ruh dünyası, insanın ruh dünyası. İnsanın ruh dünyasını verirken psikanaliz yönteminden ve psikolojik tahlillerden istifade eder bu tarz romanlar. Eserlerin dili önemsenir ve çoğunlukla şiirsel bir üslup kullanılır. Romanlarda en çok işlenen konular manevi boşluk, doğu-batı arasındaki bocalamalar, yabancılaşma, bireyin kimlik sorunları, iç sıkıntılar, kararsızlık, bunalım, vicdan azabı, kaçıp doğaya sığınma. Dikkat ederseniz bunların hiçbirinde siyasi, ideolojik ve milli meseleler yok. Sosyal meseleye gelince dikkat edin, sosyal de değil meseleler. Genellikle bireyin kendisini ilgilendiren sorunlar romanlarda işleniyor. Peki bu ekolde kimler var? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle Tarık Buğra, Peyami Safa, Mustafa Kutlu ve Ahmet Hamdi Tanpınar, ÖSYM'nin ismini çok sevdiği yazarlar olarak karşımıza çıkıyor. Ardından geçen seneki üniversite sınavında kendisine yer verilen Memduh Şevket Esendal, yine çok önemsenen Samiha Ayverdi, Abdülhak Şinasi Hisar ve Halikarnas Balıkçısı. Son olarak ise daha kısa anlatmaya çalışacağımız Selim İleri, Oktay Akbal ve Samet Ağaoğlu bireyin iç dünyasına uygun romanlar yazmışlardır. Değerli öğrencilerim, öncelikle ÖSYM'nin çok önemsediğini söylediğim şu dört yazarla başlıyoruz. Tarık Buğra, Peyami Safa, Mustafa Kutlu ve Ahmet Hamdi Tanpınar. Yöntem olarak yazarların eserlerinin içeriğini hızlı bir şekilde vermeye çalışacağım size. Bu şekilde eser içeriklerinden hareketle yazarları tanımanızı umuyorum. İlk yazarımız olan Tarık Buğra, Akşehirli bir ailenin Kurtuluş Savaşı'nı doğrudan gözlemleyen bireyleriyle birlikte büyümüştür. O yüzden savaş yıllarını başarılı bir şekilde anlatan yazarımızdır. Türk toplumunun tarihinde idealize edilmiş kahramanlar yaratır. Onu tanıtan eser Oğlumuz isimli bir hikayedir. Tarık Buğra, Türk tarihi açısından önemli anları romanlarına taşımıştır. En önemli an kuşkusuz Kuvayi Milliye yılları ve Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı yıllardır. İşte Küçük Ağa romanı, Küçük Ağa Ankara'da ve Firavun İvanı romanları Kurtuluş Savaşı sürecini anlatır. Küçük Ağa romanı uzun uzun anlattığım bir video var. Bunun linkini bu videonun altına koyacağım.
Küçük Ağa romanında baş kahraman İstanbullu Hoca İstanbul'dan milli mücadeleyi engellemesi için Anadolu'ya gönderilir. Akşehir'de halkı ikna etmeye çalışır fakat halk onu milli mücadeleyi ikna eder ve mücadeleye katılan İstanbullu Hoca'nın adı Küçük Ağa olarak değiştirilir. Yağmuru Beklerken romanı ise 1929 ekonomik buhranını anlatır. Yine Türk tarihi açısından önemli yıllardır. Kıtlık yaşanan bu yıllar özellikle susuzluğun olduğu dönem romanda işlenir. Gençliğim Eyvah, Dünyanın En Pis Sokağı romanları ise 1970-1980 askeri darbesi ele alınır. Dönemeçte romanında çok partili hayata geçiş süreci, bu sancılı yıllar, olaylar irdelenir. Yine Türk tarihi açısından elbette çok önemli bir olay diyebileceğimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu, bugünkü Cumhuriyet'in de bir ölçüde temellerinin atıldığı, Anadolu'nun tam anlamıyla Türkleştiği yıllar Osmanlı İmparatorluğu yıllarıdır. Yazarımız Osmanlı'nın kuruluşunu anlattığı Osmancık romanında toy bir delikanlı olan Osman Bey'i merkeze alır. Siyah Kehribar romanı İtalya'da geçer. İbiş'in Rüyası romanı ise Tarık Buğra'nın tiyatroyla ilgilenmeye başladığı yılların ürünüdür. Nahit isminde bir kahramanın tiyatro aşkı burada anlatılır. Tarık Buğra, İslami dini yanı kuvvetli kahramanların iç dünyasını anlatmış başarılı bir romancıdır. Bireyin iç dünyasını yansıtan romanlar denince akla gelen ilk isimlerden birisi Peyami Safa'dır. Peyami Safa gazeteci ve politikacıdır. Teknik yönden kusursuz, sanat kaygısı ön planda olan eserler yazmış. Sonradan para kazanmak maksadıyla da romanlar yazmış ve bu romanlarda Server Bedi takma adını kullanmış. Polemikçi bir yazar, özellikle edebi konularda polemikleri var. Cenab-ı Şahabettin, Ahmet Haşim ve Yakup Kadri ile yaptığı polemikler gündemi fazlasıyla meşgul etmiş. Şimdi önemli romanlarını tanımaya çalışalım. Bu romanlardan 5 tanesinin içeriğini ayrıntılı olarak anlattım. Bu videonun altına bu anlatımların linkini koyuyorum arkadaşlar. Sözde Kızlar romanı mütareke dönemi ahlaki çöküşünü anlatır. 9. Hariciye Koğuşu otobiyografik bir romandır. Hasta bir gencin Nüshet isminde bir kızla olan aşkı anlatılır. Fatih Harbiye romanı Neriman ve Şinasi aşkından hareketle Doğu-Batı çatışmasının işlendiği bir eserdir. Bir Tereddütün romanı Türk aydınının bunalımını anlatırken Matmazel Noralya'nın Koltuğu en olgun romanı olarak kabul edilir. Yazar burada tasavvufun kurtardığı bir kahramanı anlatır. Yalnızız romanında Samim ve onun Simerenya'sı karşımıza çıkar. Biz İnsanlar romanı mütareke dönemi Türk aydınının bunalımını anlatır. Atilla romanı yazarın tek tarihi romanıdır. Peyami Safa edebi yönden eksik bulduğu eserlerinde Server Bedi takma adını kullanmıştı. Cingöz Recai serisi romanlarında, Cumba'dan Rumba'ya romanında Server Bedi takma adını kullanmış.
Peyami Safa, bireyin iç dünyasını yansıtan roman yazarları içerisinde en çok eser kaleme alan kişidir. Ahmet Mithat Efendi gibi üretken bir yazardır. Neredeyse bütün eserlerinde görmeye alışık olduğumuz şey Doğu-Batı çatışması ve özellikle batılı değerlere uygun yaşayan, milli değerlerinden uzaklaşan bireylerin yaşadığı açmazlardır. Mustafa Kutlu son zamanlarda kendisinden fazlasıyla bahsedilen bir yazar. Bence bu sene AYT'de kendisine yer bulacak. Dergah dergisini çıkartmakta şu anda. Uzun hikayeleriyle tanıyoruz biz onu. Evet, Uzun Hikaye isminde bir eseri, bir hikayesi de var. Ve bu hikaye filme uyarlandı. Romanlarında tren bir leitmotiftir. Sürekli karşımıza çıkar. Mustafa Kutlu bir öğretmen, çok zengin değil. Yoksulluk içimizde diyor o yüzden. Ve o bir ortadaki adam, bir öğretmen olarak ortadaki adam. Onda bir din ve mistisizm algısı var. Huzurun yolu din ve mistik yaşamdır. Eğer dininizden uzaksanız yoksulluk içinizdedir ve ömrünüz beyhude geçmiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal'in öğrencisidir. Onun kalitesinde, onun kumaşında eserler kaleme almıştır. Şiirler, romanlar, deneme, edebiyat tarihi gibi eserler yazmıştır. Çok yönlü, her şeyden anlayan bir yazardır. Romanda modern teknikler kullanması yönüyle modernist yazarlara abilik yapmıştır. Yazdığı bütün eserler birbirinden değerlidir. Huzur romanı kendi hayatından izler bulabileceğimiz bir eser. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın zaman kavramına verdiği önemi, Mahur Beste müzikaliteye, musikiye verdiği önemi gösterdiği önemli eserlerinden. Sahnenin Dışındakiler adlı eseri ise Kurtuluş Savaşı yıllarının İstanbul'unu bize anlatan önemli bir eser. Ay'daki Kadın yazarın tamamlanmamış romanı. Bu 5 romanın içeriğine dair ayrıntılı anlatım ve link bu videonun altında yer alıyor. Evet, şimdi yeni 4 yazarımız. Bunları biraz daha hızlı anlatmaya çalışacağım. Memduh Şevket Esendal, Samiha Ayverdi, Abdülhak Şinasi Hisar ve Halikarnas Balıkçısı. Memduh Şevket Esendal, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren yazarlar içerisinde de değinilmesi gereken bir yazar. Durum ve kesit öykülerinin Türk edebiyatındaki ilk örneklerini o yazmış. Telegrafik bir dil kullanıyor. Anlaşılır ve kısa cümleler kuruyor. Haşmet Gülkokan ve Komiser hikayeleri onu tanımamızı sağlıyor. Ardından Otlakçı, Mendil Altında Temiz Sevgiler ve Ev Ona Yakıştı hikayeleri önemli. En önemli romanı Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey'e miras kalmış bir ev olarak düşünelim burayı. Ayaş'ta bir dairenin 9 odasını farklı ailelere kiraya veren bir kişi aracılığıyla çok yönlü bir Ankara tablosu çizilir. Bu romanın ayrıntılarını anlattığım video linkte ekli. Lütfen seyredin.
Samiha Ayverdi muhafazakar çizgiler gördüğümüz bir yazar. Değişime karşı dinsel öğeleri ve tasavvufu fazlasıyla önemser ve eserlerinde yer verir. Geçmişe özlem onun eserlerinde görmeye alışık olduğumuz bir noktadır. Samiha Ayverdi özellikle İbrahim Efendi Konağı romanıyla kendisinden bahsettirmeyi başarmış. İbrahim Efendi Konağı'nın başındaki kişi ve o öldükten sonra konağın dağılma öyküsü bize anlatılır. Tasavvuftan etkilendiğini söylemiştik. Bakınız, Mesih Paşa imamı, imam, aşk bu imiş, asıl aşk tasavvuf Allah aşkıymış. Mabette bir gece geçirmek lazım. Mabet yine inanışla ilgili. Son menzil varacağımız yer Allah'ın yanıdır. Tasavvufta anlatılmaya çalıştığı gibi. Samiha Ayverdi, tasavvufçu bir bakış, İbrahim Efendi'nin konağı. Mustafa Kutlu'nun aksine zengin bir çevreye sahip olan Abdülhak Şinasi Hisar, romanlarında yaşamından, geçmiş yaşamından izler bulabildiğimiz eserler kaleme alıyor. Boğaz ve Yalı'da geçen anıları önemli. Geçmişe kaçış var onun eserlerinde. Takıntılı zengin karakterlerin iç dünyalarını bizimle paylaşıyor. Özellikle anılarında bahsettiği Boğaziçi sayesinde Boğaziçi medeniyeti kavramını edebiyatımıza kazandırmış yazarımız. Romanları Fehim Bey ve Biz. Bu romandaki Fehim Bey yine takıntılı bir karakter. Zengin gibi görünmeye çalışan takıntılı bir karakter. Garip şeylerin peşinde. Çamlıca'daki deli eniştemiz de öyle. Yine garip bir eniştenin takıntılı hayatı gözler önüne seriliyor. Ali Nizami Bey'in alafrangalığında ise Ali Nizami Bey'in merkeze alındığını ve onun iç dünyasının bizimle paylaşıldığını, onun konak takıntısını, konağını süsleme girişimlerini gözlemliyoruz. Halikarnas balıkçısının gerçek adı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Halikarnas Bodrum demek. İstiklal Mahkemeleri onu Bodrum'a sürgün ettiğinde oraya aşık olur ve orada kalır. O günden sonra eserlerinde Ege'yi, Akdeniz'i ve Bodrum'u anlatır. Türk hümanistidir. Yunan mitolojisi üzerine derin araştırmalar yapar. Ona göre bizden önceki bütün uygarlıklar hemşehrimizdir. Şiirsel, destansı ve coşkulu bir anlatımı vardır eserlerinde. Öyküleri Merhaba Akdeniz, Ege kıyılarında, Yaşasın Deniz, Ege'nin dibi, Gülen Ada, Gençlik Denizlerinde. Gördüğünüz gibi bütün eserlerinde Deniz, Ege, Akdeniz isimleri geçmekte. Romanları Aganta Burina Burinata bir denizcilik terimidir. Hadi toplayın anlamı vardır. Ötelerin Çocuğu, Uluç Reis, Turgut Reis, Deniz Gurbetçileri romanları. Anısına gelince Mavi Sürgün. Gördüğünüz gibi Halikarnas Balıkçısı deniz konusunda denizi merkeze almış, deniz tutkunu, deniz sevdalısı birisi olarak karşımıza çıkıyor.
Üniversite sınavı yaklaşıyor. Video ise dakika olarak hızla ilerliyor. O yüzden daha da hızlı anlatmaya çalışacağım. Selim İleri geçmişte kalan bir yazar. Geçmişi anlatır eserlerinde önemli hikayeleri Cumartesi Yalnızlığı, lütfen unutmayın Cumartesi Yalnızlığı'nı, Pastırma Yazı, Son Yaz Akşamı, diğer önemli hikayeleri. Romanlarına gelince Her Gece Bodrum, Destan Gönüller, Saz Caz Düğün Varyete. Evet, yazarın Her Gece Bodrum romanını videolu anlatım olarak gerçekleştirdim. Aşağıda linkte bulabilirsiniz. Dikkat edin, yazarın eserlerinde bir eğlence, bir böyle gençlik havası var. Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, Son Yaz Akşamı, Her Gece Bodrum, eğlence gibi, Saz Caz Düğün Varyete gibi, Destan Gönüller. Yani Selim İleri'nin romanlarında ilerici bir yaşam tarzı ve eğlenceli bir hayat figürü dikkat çekiyor. Oktay Akbal'a gelince Önce Ekmekler Bozuldu hikayesiyle karşımıza çıkıyor. Varlıksız, yokluk içerisindeki aileleri anlatır Oktay Akbal. Suçumuz insan olmak der yoksul insanlar. Düş ekmeği yerler, ekmekleri dahi yoktur. Garipler Sokağı, evet 3 tane romanı. Suçumuz insan olmak, Düş Ekmeği, Garipler Sokağı, Oktay Akbal'ın eserleri. Akbal, bal bir yiyecek adı. Buradan hareketle ekmekler ve yokluk dikkatimizi çekebilir. Önce ekmekler bozuldu diyordu Oktay Akbal, unutmayalım. Samet Ağaoğlu milliyetçi Türkçü insanların iç dünyasını bize anlatır. Demokrat Parti'nin siyasi anlamda çektiği sıkıntıları anlatan romanlarıyla karşımıza çıkar. Kuvayi Milliye Ruhu, Babamın Arkadaşları, Arkadaşım Menderes, evet Adnan Menderes'in idamı ve Demokrat Partililerin gönderildiği Marmara'da bir ada onun romanlarında kendisine yer bulmuş. Samet Ağaoğlu siyasi yön olan Ahmet Ağaoğlu'nun oğludur. O yönüyle Demokrat Parti ile ilgili romanlar yazmıştır. Karabağlı bir yazardır. Buradan hareketle Karabağlı Türkçü bir yazardır. Fakat bireylerin karakterlerinin iç dünyasını anlattığı için kendisine burada yer verdik. Arkadaşlar, bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlar bu kadar. Sait Faik Abasıyanık ve diğer modernist yazarları da burada ele almak belki mümkün ama onlar yeni anlatım teknikleri denemeleri itibariyle bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlardan ayrılırlar. Aşağıdaki linkte yer alan roman özetleri bu videoyu destekleyici niteliktedir. Ve en önemli bence sınavda, üniversite sınavında çıkması muhtemel romanlar aşağıda kendisine yer verdiğimiz romanlardır. Hızla üzerinden geçtiğimiz eserlerin akılda kalabilmesi için özellikle o önemli eserlerin mutlaka izlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.